Orduyu imamın ordusuna çevirmeyin. A K P ve yandaşları elbette Fethullah Gülen cemaatinin engin desteğiyle yıllarca ordunun din düşmanı olduğu yalanını yaydı hiç çekinmeden. Küçücük çocukların daha ortaokul yaşlarında askeri liselere girdiğini, burada sadece Atatürk'ü öğrendiklerini, dine düşman olarak yetiştiklerini, hayallerinde hep Genelkurmay Başkanı olmak ve ondan sonra darbe yaparak ülkenin başına geçmek olduğunu söylediler. Milletin bir bölümü bu yalanlara inandı. Şanlı bir tarih yazmış, kahramanlıkları dünyaya parmak ısırtan Türk ordusuna düşman bir kesim yaratıldı. Özellikle Ergenekon ve Balyoz davaları sırasında A K P'lilerin ve yancıları cemaatçilerin ordu hakkında söyledikleri, gazetelerinde yazdıkları herhalde hala herkesin hafızasındadır. Bu rezil kampanyadan ister istemez ülkenin laik Atatürkçü kesimleri de etkilendi. Onlar bu saldırılar karşısında Türk ordusunun laikliğin ve Atatürkçülüğün yılmaz bekçisi olduğu yanılgısına kapıldılar. Oysa Türk ordusu ne din düşmanıdır ne de laikliğin ve Atatürkçülüğün kalesidir. Türk ordusu milliyetçi, laik kökenli muhafazakar yapıdadır. Ya da en azından biz böyle sanıyorduk. on beş Temmuz'a gelindiğinde ortaya çıktı ki laik Atatürkçü sanılan ordunun yarıya yakını meğer bir cemaatin esiri haline gelmiş. Harp okullarında yüksek eğitimler almış, akademilerin çetin koşullarını aşıp kurmay olmuş, birden fazla yabancı dil bilen, çağdaş dünya ülkelerini yakından tanıma fırsatı bulmuş ve orgeneralliği, orgeneralliğe kadar yükselmiş olanlarının bile Fethullah Gülen'in burnunu sildiği kağıt mendili kutsal bir emanet gibi sakladığına hayretler içinde tanık olduk. Asırlardır Türk milletinin zaferi için her türlü fedakarlığı yaptığını düşündüğümüz ordumuz meğer Amerikan güdümlü bir dinci grubun esiri haline gelmiş. on beş Temmuz'dan sonra dinci bir cemaatin müritleri haline gelen generallerin yarısının ordudan atılması ya da tutuklanması durumun vehametini herhalde gözler önüne sermiştir. Ancak şimdi de çok farklı bir durumla karşı karşıyayız. A K P ve yancısı cemaatin orduya sürekli saldırdıkları altı yıl boyunca en azından ordu içinden dinci çıkışlar hiç olmuyordu. Tam tersine ordu bu saldırılara karşı anlamsız bir sessizlik içinde tutuyordu kendini. Bunun nedeni on beş Temmuz'da öğrenildi. Meğer orduyu ele geçiren dinci kesimler zafer gününü bekliyorlarmış. Şimdi ne iyi ki bu kesim ciddi biçimde temizlendi. Ama ortaya bu kez daha beter bir durum çıktı. Bugüne kadar dini hiçbir gösteriye kalkışmayan ordumuz on beş Temmuz'dan bu yana toplumu şaşırtan dinci çıkışlar yapmaya başladı. Genelkurmay Başkanı sarıklı cübbeli din hocalarını ziyaret ediyor, onlarla sarmaş dolaş öpüşürken fotoğraflarını servis ediyor. Dinci yazarlara hastane ziyaretleri yapıyor, bayram namazı kıldığını davul zurnayla ilan ediyor, bir general ordunun imamı gibi camiye askerlerini topluyor, minbere çıkıp hutbe verir gibi konuşma yapıyor.
Türk ordusu asla dinsiz olmadığı gibi hiçbir zaman dine de karşı olmadı. Ama kendi hiyerarşik düzenini korumak için dini cemaatleri, tarikatları, radikal unsurları kendinden uzak tuttu. Çünkü ordunun asıl görevi ülkeyi dış düşmana karşı korumaktır ve bunu yaparken sadece inancını korur, bunu ortaya koyarak herhangi bir zafiyete izin vermez. Şimdi durum tersine dönmüş demek ki. Kısa bir süre öncesine kadar ordudaki dinci cemaat ve tarikat yapılanmasının boyutunu hiç bilmiyorduk. on beş Temmuz'da bu yapılanmalardan biri ortaya çıktı ve başı kesildi. Şimdi ise cemaatin asla cesaret edemediği biçimde ordu dini ritüeller içinde gösteriliyor. Komutanlar fütursuzca dini gösteriler yapıyor. Bu ordunun düzenini bozar. Ordunun düzeninin bozulması Türkiye'yi bozar. Türkiye bozulursa hepimiz çökeriz. Türkiye'nin ihtiyacı olacak en son şey imamın ordusudur. Gazetelerden birinde dün gördüğüm haber çok şaşırtıcıydı. Habere göre Kilis'in merkezinde yaşayanların yüzde doksan altısını Suriyeliler oluşturuyormuş. Demek ki Kilis'in nüfusuna bir o kadar da Suriyeli eklenmiş. Kent ikiye katlanmış. Peki nereye kadar? Güney sınırımızda Suriyeli işgaline uğrayan tek kentimiz Kilis değil elbette. Kilis il merkezi olduğu için daha dikkat çekiyor. Bölgedeki gazeteci kaynaklarımızdan aldığım bilgilere göre sınıra yakın ilçeler başta olmak üzere onlarca kentimizde durum aynı. Demek ki Suriyeliler artık misafir konumunda değil. Nüfusları geldikleri kentin nüfusuna ulaşmışsa onlar artık oralıdır. Bu durum Türkiye'nin bütün sosyolojik dengelerini değiştirecektir. Suriyelilerin vatandaşlık hakkını alması, seçimlerde oy kullanması endişeleri bile geride kalacaktır. Çünkü yerli nüfus kadar nüfusu ulaşan Suriyeliler vatandaş olsunlar olmasınlar, seçme hakları olsun olmasın artık o bölgelerde egemen güç haline geleceklerdir, hatta gelmişlerdir. Bir yabancı ülkede yabancı statüsünde olanlar biraz palazlandıklarında bile bölgenin sosyolojisini, yaşam biçimini değiştirme gücüne sahiptirler. Hele bu nüfus azınlık olmaktan çıkıp eşit hatta çoğunluk haline gelirse bunun önünde hiçbir güç duramaz. Belli ki Suriyeliler yeni konumlarından çok mutlular. Ne kadarının geri dönmek istediğini kestiremiyoruz. Bayramda bile akrabalarını görmek için akın akın Suriye'ye geçenlerin neredeyse tamamı tekrar Türkiye'ye dönmüş. O halde şunu sormamız gerekmiyor mu? Bayram için Suriye'ye güvenli biçimde geçilebiliyorsa, herkes akrabalarıyla mutlu ve keyifli bayram yapabiliyorsa demek ki durum kendi topraklarında da yaşanabilecek hale gelmiştir. Ama onlar Suriye'yi değil Türkiye'yi tercih ediyor. Erdoğan Suriyeliler için otuz milyar dolar harcadığımızı söylüyor. İyi de geri dönmeleri artık mümkün olan bunca insana zaten yoksulluk çeken bu halkın daha fazla fedakarlık yapmasına gerek var mı?
Bir süredir özellikle sosyal medya üzerinden Ahmet Altan'ın savunması güzellemeleri yapılıyor. Ahmet Altan savunmasıyla bir hukuk dersi vermiş, gerçekleri herkesin yüzüne çarpmış falan. Geçenlerde bir gazeteci arkadaşım bana da sordu. Ahmet Altan'ın savunmasını nasıl buldun diye. Çok güzel dedim. Gerçekten demokrasiye, hukukun üstünlüğüne, insan hak ve özgürlüklerine inanan herkes bu savunmanın altına imzasını atmalı diye de ekledim. Arkadaşımın şaşırdığını fark ettim. Zaten o da biraz durakladıktan sonra zamanında Taraf gazetesinde de gazetesinde yazdıklarına hiç katılmıyordun dedi. Tamam işte dedim. Ben de oraya geliyorum şimdi. Sonra devam ettim. Bu savunma metnini kimin olduğu, olduğunu hiç söylemeden biri bana verse ve okutsa az önce söylediklerimi tekrarlardım. Ama bunu yazanın kim olduğunu öğrenince durum değişiyor. Bu sözleri Ahmet Altan'ın söylemiş olması bana hiç samimi gelmiyor. Daha sonra şunları söyledim. Ahmet Altan yönettiği Taraf adlı paçavrada medya tarihinin en rezil işini yaptı. Sırf A K P iktidarına destek vermek için kişileri karaladı, aşağıladı, yalan ve kumpaslarla yüzlerce insanın mağdur olmasına, yıllarca hapishanelerde en ağır koşullarda kalmalarına neden oldu. Gazetecileri jurnalledi, onların hapislere düşmesinden aldığı derin hazzı manşetlerine taşıdı. Biraz öfkelendiğimi düşünerek soluklandım ve devam ettim. O zaman aralarında benim de olduğum bir avuç insan yapılan haksızlıkların, hukuksuzlukların karşısında durduk. Hukukun bu kadar örselenmesinin bir süre sonra bu yolu açanları içinde boğacağını söyledik. Dinlemediler, alay ettiler. Güç sarhoşluğunun etkisiyle ülkeyi kendilerinin yönettiğini zannettiler. Bugün kendi kazdıkları kuyunun içindeler artık. Bu saatten sonra demokrasi, hukuk masalları anlatarak ki ifadeler muhteşem olsa bile artık bir değeri ve geçerliliği kalmadı. Geçmiş olsun. Bana göre günün en komik haberi A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın gazetecilere özgürlük istemesi haberidir. Erdoğan basının kapatmalarla, sansürlemelerle, gazetecileri sınır dışı etmelerle engellenemeyeceğini söyledi bir bayram konuşmasında. Tabii bunu Türkiye'deki gazeteciler için söylemiyor A K P Genel Başkanı. Onun kastettiği gazeteciler Katarlı gazeteciler. Katar'ın yüz milyon, milyonlarca dolar harcayarak kurduğu El Cezire televizyonu bu ülkeye abluka uygulayan ülkelerde yasaklandı biliyorsunuz. Artık El Cezire kanalı pek çok Müslüman ülkede yayın yapamazken birçok ülke de El Cezire muhabirlerini sınır dışı ediyor. Erdoğan da gazetecilere terörist muamelesi yapılamayacağını söyleyerek adeta bizimle dalgasını geçiyor. Tabi işin bir de şu tarafı, terörist suçlaması ülkelerin kendi bakış açılarına göre değişiyor.
Bizim dışımızdaki Müslüman ülkelerin tamamına yakını İhvan örgütünü terörist kabul ediyor, El Cezire'yi de terörist eylemlere destek vermekle suçluyorlar. Bizde ise muhalif olan herkes terörist olarak kabul ediliyor. Buna karşı dünyanın terörist dediği İhvan'a bizim iktidarımız şefkatli bir siyasi örgüt gözüyle bakıyor. Sonuçta ortaya komik bir durum çıkıyor. Can Ataklı.